Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Şimdi e, bu tarz taramalara dikkat edin değerli dostlar, çünkü bu tarz taramalar gerçekten önemlidir e, ve bunları e, mutlaka ama mutlaka izleyin, dinleyin. Altta da yorumlarınızı yazabilirsiniz, duygu ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz değerli dostlar. Şimdiki konumuzun ismi R S I'yi yukarı kıranlar. Şimdi R S I'yi yukarı kıranlar videomuzun içerisinde yaklaşık beş tane rasyodan e, yararlanacağız. Bunlardan bir tanesi işte R S I'dir, momentumdur, C C I değeridir, D M I'dir, hacimdir. Bunlar tamamıyla bizim için göstergedir. Bizim için bir rehber olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi ilk sırada Agol varmış. Agol'a hemen böyle bir grafiğine baktığımızda hem burada e, düşeni kırdığını görebiliyoruz. Ve hem de aynı şekilde e, R S I'yi de burada son mumda kırdığını görebiliyoruz. Bizim için e, en önemli e, göstergelerden bir tanesi momentum. Aynı şekilde momentumun da kırdığını görebiliyoruz. Bu da bizim için önemli bir sinyal olduğunu düşünüyoruz. Hemen geçelim diğer bir hissemize, A L G O, Alarko gayrimenkule baktığımızda. Evet, burada dirence takılmış, tam böyle e, grafik üzerinde kırılım gerçekleşmemiş daha. E, yalnız e, burada R S I yukarı kırdığını görmüş ama tam teyit olarak almamış. Aslında grafik üzerinde de kontrol edilmesi gerekiyor. Hatta böyle e, altmış dakikalığa baktığımızda maalesef altmış dakikalığa kırmamış. O zaman bunu geç. E, Cante'ye bakalım iki yüz kırk dakikalık grafikte. E, kırmış diye sistem gösteriyor bize ama kırmamış. Hemen böyle tabii mutlaka ama mutlaka grafik kontrolü yapılması gerekiyor. E, yani belki de yarın öbürsü gün kırabilme durumu olabilir. Bunları dikkat edeceksin. İşte on üç elli seviyesinin üstüne çıktığı an itibariyle buradaki düşeni kırar ve burada da R S I'yi da aynı şekilde kırabilme ihtimali vardır diye düşünüyoruz. Burada zaten Cante'ye baktığımızda R S I altmış altı bölgesinde momentum yüz üç, yüz on, yirmi dört ve yetmiş oranında bir hacim varmış. Coca-Cola hemen şöyle bir bakalım. Evet, Coca-Cola burayı görmüş ama biz bunu altmış dakikalığa çevirdiğimizde evet, yani olabilir. Olabilir. Hemen şöyle bir bakalım. Saatlik grafiğe de gelelim. Burada son mumda kırdığını bize söylüyor Coca-Cola içinde. Evet, bu da bizim kriterlerimiz arasında yer alıyor. Burada Kardemir'de varmış. Evet, burada da kırdığını söylemiş sistem. Burada altmış dakikalık grafiğe baktığımızda bir R S I'nin, pardon momentumun biraz zayıf kaldığını görebiliyoruz değerli dostlar. O da bizim kriterlerimize uyuyormuş şu an için. Evet, yani şuradaki kırılımdan dolayı uyuyor ama grafik üzerinden kontrol edilmesi gerekiyor. Keza burada bir destek noktası olduğunu da söyleyebiliriz. Hemen gelelim Petkim'e bakalım. Petkim burada e, Yani çok böyle düzenli bir şeyimiz yok maalesef. Ama e, R S I'ye baktığımızda bizim için de önemli olan R S I'dir. R S I'ye baktığımızda e, bir kırılım gerçekleştiğini görebiliyoruz. Buradaki momentum inanılmaz güzel bir momentum. Böyle bir momentum değerine bir bakalım. Ee, evet yüz yirmi. Evet, güzel. Güzel bir momentuma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tüpraş momentum yüz yirmi bir. O da kes. Evet, o da güzel duruyor. altmış dakikalık grafiğe baktığımızda dümdüz bir grafikle, yani e, R S I'nin grafiğine baktığımızda dümdüz bir grafikle karşı karşıyayız. altmış dakikalıkla böyle bir satış baskısı da olduğunu görebiliyoruz. Ve burada Koza var. Koza'ya da hemen şöyle bir bakalım. Burada keza demiş ki kırmış ama her an kırmaya da bilir. Kırmış da olabilir diyor. Şöyle baktığımızda <clears throat> aslında kırmadığını, altmış dakikalık grafiğe baktığımızda o da aynı şekilde daha kırmadığını bize söylüyor. Ben merak ettim, bir dakikalık grafikte evet bak satış gelmiş. Bir dakikada bir satışla karşı karşıya gelmiş. Yani bence şuradaki kırılımı beklemek gerekiyor. yirmi yetmiş yedi, yirmi seksen seviyesinin üstü kapanışlar bu hisseyi güzel bir seviyeye götürebilme ihtimali var mı? Olabilir. Ee, tabii biz kendi duygu düşüncelerimizi söylemeyeceğiz. Sadece taramamızda çıkan hisselere bakacağız. Ee, bir maçta çıkmış, bir maç hemen şöyle bir biraz daha aşağı doğru geldiğimizde, evet, hatta bir dakikalık grafik benim için önemli. Bir dakikalık grafiğe baktığımızda uuu, yani burada R S I düşmüş, momentum düşmüş, düşmüş ama çok güzel de bir kırılım gerçekleşmiş. Burada hangi veriden yararlanmamız gerekiyor? Kesinlikle momentum. E, şey hacim. Hacime baktığımızda güzel bir hacim girişi geldiğini görebiliyoruz. Bu altmış dakikada gözükecek mi? Gözükmedi ama bir dakikalık grafikte hacim kırılımı gerçekleşmiş e, görüyoruz ve burada da düşeni kırdığını görebiliyoruz. E, sadece göstergelerde bir olumsuz bir hava var. E, bu olumsuz havalar da yarın e, yükselişle beraber ya da bir düzeltme hareketiyle beraber belki de güzel bir şey yapabilme ihtimali söz konusu olabilir. Zaten bizim e, beğendiğimiz şirketler arasında olduğunu da söylemiştik. Bir geri çekilme mutlaka gelebilir. Çünkü buradaki seviyelerden geldi altmış dokuz yetmiş seviyesine. Hemen Alkim'e bir bakalım. Alkim de aynı şekilde. Yani bu videoyu aslında uzun tutmamak adına böyle göstereyim. Siz en azından bakarsınız. Gleiho var. Gleiho'ya baktığımızda evet, yani R S I ve Momentum'da bir olumlu hava görebiliyoruz. Keza burada yüz seksen dakikalık grafikte Kırdığını görebiliyoruz. Lakin burada R S I daha kırmamış ama öyle bir sanki kırmak istiyormuş gibi de bir hava var. Yarın takip edilebilir gibi duruyor mu bilmiyorum. Olabilir. Koç Holding'e baktığımızda evet, göstergeler olumlu duruyor ama henüz tam olarak kırılmış sayılmaz R S I. R S I'nin biraz altmışın üstünde çıkmasını bekliyor gibi duruyor. Şimdi Karsan var, Pegasus var, Biryat var, Sarki var. Bunlar altmış dakikalık grafikte. Genil var, Saol var, Şok Market var, Tüpraş, Indes, Basgaz, Migros gibi şirketlerimiz varmış değerli dostlar. R S I'yi yukarı kıranlar. Burada bunun ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Burada R S I değerini, son değerini görebiliyorsunuz. Yani, e, o, e, periyottaki değerini görebiliyorsunuz. Burada momentumu görebiliyorsunuz. C C I değerini, D M I hacim olarak da görebilme ihtimaliniz yüksektir değerli dostlar. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar böyle bir söylemek gerekirse Aghol, Algeo, Cante, Coca-Cola, Kardemir D, Petkim, Tüpraş, Indes, Koza, Bimaş, Alkim, Gleyho, Koç Holding, Karsan, Pegasus, Biryat, Sarki, Turkcell, Verus, Genil, Adese, Saol, Şok Market, Tüpraş, Basgaz, Indes, Migros. Ee, burada Turkcell'e merak ettim açıkçası. Burada altmış dakikada kırmış diyor ama tam böyle belli mi? Evet, yani yakınlaştırdığımızda kırmış gibi duruyor ama burada bir dakikalık grafikte e, R S I'da, momentumda, e, biraz aslında momentum biraz zayıf kalmış. R S I'da çok böyle düşmek istemiyor gibi duruyor. Değerli dostlar, e, bu şekilde kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al satı tavsiyesi hiç değildir. Bakın biraz sonra güzel taramalar gelecek. O taramalara dikkat edin arkadaşlar. İzleyin, ekran görüntünüzü alın, bir bakın. Bir hafta içerisinde bu taramalar nasıl bir tepkiyle karşı karşıya geliyor. Bunlar bizim için önemlidir. Bunlar bizim için önemli olması gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.